Ebabil. Sahangiller familyasından olan Ebabil, on altı on yedi santim boyunda, kentler ve açık alanlarda yaşayan, genellikle kırlangıçla karıştırılan bir kuş türüdür. Kırlangıçlara göre kanatları daha uzun ve kavislidir. Gece gündüz havada kalır ve uçarken uyurlar. Geceleri gören bir türdür. Yalnızca üreme dönemlerinde yere inip, kayalıklardaki ve yüksek binaların çatılarındaki yuvalarında uyurlar. Sürüler halinde tiz çığlıklar atarak uçarlar. Ayaklarının üstünde diğer kuşlar gibi dik bir şekilde ne yazık ki duramazlar. Türkiye'de ilkbaharda görünmeye başlar, sonbaharda güneye göç ederler. Dini kültürümüzde Ebabil, Kabe'yi yıkmaya giden Ebrehe ordusunun ayak ve gagalarından attıkları taşlarla bozguna uğratan kuşlar olarak bilinir. Kur'an-ı Kerim'de Fil suresinde Ebabil şöyle geçmektedir. Sure şu şekilde başlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbin fil sahiplerine neler etti, görmedin mi? Onların kötü planlarını boşa çıkarmadı mı? Onların üstüne Ebabil kuşları gönderdi. O kuşlar onların üzerlerine pişkin, tuğladan yapılmış taşlar atıyordu. Böylece Allah onları yenilip çiğnenmiş ekine çeviriverdi.
Bu maketleri yapmak istiyorsan beğen, abone ol ve takipte kal. Seninle biz bir bütünüz.